Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok özel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 1969 model vintage smokin model bir Omega cep saati tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz model de Ville modeli arkadaşlar. Kurmalı bir model. 601 kalibre kullanıyor. Yine sarı bir mekanizma var içerisinde. Gördüğünüz gibi kozmetik olarak da oldukça güzel durumda. Her şeyle orijinal. Buradan görebileceğiniz gibi üzerindeki tepesi, kurma kolu hepsi orijinal. Ve köstek asma aparatı da Omega amblemi şeklinde. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi göbekten saniyeli bir model. Bu modelde porselen kadran kullanmamışlar. Daha güncel olan modellerden. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceki videolarımda da 1938 üretimi Omega'da paylaşmıştım sizlerle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi komple paslanmaz çelik bir kasaya sahip. Bu da arka kapağın iç kısmında yazıyor. Oradan da anlaşılıyor arkadaşlar. Buradan da anlayabilirsiniz hani saatinizin çelik mi değil mi olduğunu. Evet, dediğim gibi kurmalı bir model arkadaşlar. Kasa çapı da diğer cep saatlerime göre daha küçük. Bu şekilde kuruyorsunuz ve mekanizma hakkında bir bilgi daha vereyim sizlere. 19.800 sanırım frekans aralığında bir çalışma prensibi var bu mekanizmanın. Yine in-house Omega'nın kendi üretimi olan bir mekanizmadır içerisindeki. İndekslerde çok minimalist ve sade kullanılmış. Buradan da gördüğünüz gibi kozmetik olarak da oldukça temiz ve şık bir saat. Evet, şu şekilde size daha yakından daha net de gösterebilirim. Bakın, Omega amblemi de kadranın üzerindeki kabartmalı. Aynı şekilde akrep veya kovanın zarifliği de benim çok hoşuma gitti bu smokin modelde arkadaşlar. Ben sizlere bu saatimin de mekanizmasını paylaşmak istiyorum. Dilerseniz videosunu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 601 kalibre Omega mekanizma var içerisinde. Oldukça da kozmetik olarak iyi durumda. Bakımları da yeni yapıldı bu saatin. Evet arkadaşlar, ben de bu saat için aynı şekilde Ruby Saat'e teşekkür etmek istiyorum. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.